Niloya, Niloya, Niloya derler adıma. Niloya, Niloya, fırçamda rengarenk boya. Niloya, Niloya, Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya, oynayalım doya doya.
Saksı çiçeği.
Niloya, neredesin?
İşte geldim.
Aa Niloya, elindeki ne?
Tanıştırayım. Bu benim tatlı begonyam. Begonyacığım bak. Bunlar da benim arkadaşlarım.
Begonya da mı bizimle geliyor?
Begonyam ve tospişim olmadan hiçbir yere gidemem.
Kahvaltıda, akşam yemeğinde, hatta banyoda bile begonyasını yanından ayırmıyor.
Ne yapayım abi, çok seviyorum onu. Baksana ne güzel açtı. Evde camın kenarında canı sıkılır belki. O da bizimle oynasın. Olmaz mı?
Olur tabii Niloya. Neden olmasın?
Hem belki kırlarda çiçek arkadaşlarını görüp mutlu olur.
Hadi öyleyse gidelim.
Babaanne?
Murat, nereye gidiyorsunuz böyle?
Senin için tepelerden fesleğen toplamaya gidiyoruz babaanne.
<laughs> Canım torunlarım benim. Çok teşekkür ederim. Begonya ne güzel açmış. Onu da mı götürüyorsun Niloya?
Evet babaanneciğim. Evde canı sıkılmasın diye yanıma aldım.
Saksı çiçekleri hassas olur kızım. Çok gezmeyi sevmezler.
Biliyorum babaanneciğim. O sadece bir çiçek. Ama ben onu çok seviyorum. Her yere benimle gelsin istiyorum.
Peki ama dikkat et, olur mu?
Olur babaanneciğim. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz çocuklar.
Begonyam, papatyalara bak. Çok güzeller değil mi?
Neden durdun Niloya?
Begonyamı papatyalarla tanıştırıyorum abi. Onun da arkadaşları olsun istiyorum.
Daha yolumuz var Niloya. Hem tepelerde daha çok çiçek var.
Tamam, geliyorum. Hii, az kalsın düşüyordum. Canım Begonyam benim. İyisin değil mi?
Demek ister sevmek, toprağa bir çiçek ekmek. Begonya, açelya, sardunya, sevsin çiçekleri tüm dünya. Çiçekler sarsın etrafımızı, her renkten bir bahçe. Açtıkça yapraklarını, sevgi sarsın dört bir yanımızı. Sevgi sarsın dört bir yanımızı.
Oh, fesleğenlerin kokusunu alıyorum.
Mis gibi fesleğen kokuyor.
Hadi hemen gidip toplayalım.
Yol çok taşlı. Dikkatli olun.
Bisikletimin tekeri patlayabilir.
Taşlı ama çok eğlenceli bir yol. <laughs>
Ben bisikletimle aşıyorum taşları.
Bakın, fesleğenler orada.
<laughs> Ben bir tutam aldım bile.
Bak Begonya, şimdi seni fesleğenlerle tanıştıracağım. Hayır! Begonya!
Saksı kırılmış.
Benim canım Begonya'm.
Hemen babaanneme gidelim.
Canım Begonya'm. İstemeden oldu. Çok özür dilerim.
İstemeden olmuş yavrum. Üzme kendini bu kadar.
Babaanne, seni dinlemeliydim. Begonya'mı evde bırakmalıydım.
Merak etme Niloya. Babaannem saksıyı değiştiriyor.
Babaanne, Begonya'm iyi olacak değil mi?
<laughs> Olacak tabii. Saksısını değiştirince eskisi gibi olacak. Ama onu artık gezdirmemelisin. Onun için güzel bir yer bulup orada bırakmalısın. İşte oldu.
Çok teşekkür ederim. Benim canım babaannem.
Babaanneciğim, az kalsın unutuyordum. Sana fesleğen getirdik. Çok fazla değil ama bu kadar toplayabildik.
Benim tatlı yavrularım. Çok teşekkür ederim.
Begonya'nın saksısı değiştiğine göre bahçede top oynayabiliriz, değil mi?
Evet. Bekleyin beni, şimdi geliyorum.
Top bende. Kimse beni durduramaz.
<laughs> Sen öyle san.
Topu kaptım bile.
Hey, ben geldim.
Aa Niloya, begonyayı bırakmışsın.
Evet abi, bıraktım. Onu çok seviyorum ama artık onu yanımda dolaştıramam. O sadece bir çiçek.
Nereye bıraktın begonyayı?
Canı sıkılmasın diye cam kenarına koydum. Bakın, bizi izler belki. Hem ben de istediğim zaman onu görebilirim.
Çok iyi etmişsin Niloya. Hadi oyuna devam edelim.
Demek ister sevmek, toprağa bir çiçek ekmek. Begonya, açelya, sardunya, sevsin çiçekleri tüm dünya. Çiçekler sarsın etrafımızı, her renkten bir bahçe. Açtıkça yapraklarını, sevgi sarsın dört bir yanımızı. Sevgi sarsın dört bir yanımızı.